Everybody get your fucking hands up.
Selam dostlar, Kolsuz Gaming ekranlarından hepinize merhaba. Kaldığımız yerden abi Joe'nun maceralarında devam etmeye çalışıyoruz. Parçalanabilir bir araba alalım abi. Parçalanamayan bir arabayla hiç uğraşasım yok. Ay. Ses ayarlarımızda bir sıkıntımız var mı? Yok. İyi. %20 ideal. Şimdi abi G harfi, G kim ki bilmiyorum ki. E Edi. G ne? G ilk defa çıkıyor. G harfine doğru gidiyoruz abi. 1960'larda geçen şehir değil mi? Aynen, Mafia 3. Şimdi abi bu DLC'leri bitireyim. Onları bitirdikten sonra hemen şey yapıştıracağım. Ha, Giuseppe'ymiş. Bu DLC'leri bitirir bitirmez abi ben şey yapıştıracağım. Ya, Mafia 3 var. Gerçi Call of Duty serisi bu sırada sona doğru gelmiş olur büyük ihtimal. Yaşlı adamın istediği Joe, Tanrı'ya şükür buradasın. En iyi 3 müşterim sonu kötü biten büyük bir işe bulaştılar. Polislerin onları aradığını ve kısa süre içinde onları yakalama ihtimalleri olduğunu öğrendim. Şu anda benim sokağa çıkmam çok riskli olur. Onları benim yerime uyarabilir misin Joe? Bu müşteriler yıllardır tanıyorum. Onlar benim ailem gibi. Lütfen benim için bu iyiliği yap. Kanka zaman vereceksin değil mi? Okey. 3 arkadaş. Kanka şunu alıp yani mantıklı. Bizi oraya götürüyor. Kanka biz şuraya gidelim önce. Önce ya da en son doğru diyor lan, en son oraya gidelim. En son buraya gidelim. Yetiştirir miyiz? Yetiştiririz ya. Yetiştiririz abi. Giuseppe'nin 3 arkadaşını şey yapacağız sonuçta. Giuseppe yıllardan beri tanıyoruz adamı. Eş dost akraba gibiyiz diyor. Öyle olunca da böyle oluyor anasını satayım. Bugün şey olmayacağım ya, tilt olmayacağım abi. Son iki video ne tilt oldum amına koyayım ya. Deli ettiler beni ya.
Ama bu görevde bir bokluk olduğu belli abi şu andan itibaren. Neden diye soracak olursanız saniye çok hızlı ilerliyor. Bayağı hızlı ilerliyor. Bileydim hızlı arabamı alırdım. Neyse görev başarısız olursa bunu 2 dakika onu modifiye yaparım abi. Sıkıntı değil. Lastikleri mastikleri değiştiririm. Motoru süper ananın amına doğru sür. Burada bir şey anlatıyorsun. Pezevenk. Nasıl uyarıcı? Ay ananı. Kanka. Bir konuşma falan diyalog koyaydınız. Bu da basit miydi anasını satayım? Bir diyalog falan. Hani dikkat et seni burada harcarlar, yerler, bitirirler, içinden geçerler. Bu ne oğlum, adamın yanına gidiyoruz. Adamı E'ye basıyor. Dostum kaç, götünü kurtar, seni sikecekler falan diyor. Ama ben bunu söyleyemiyorum. Amına koyduğumun yolunda hayvan gibi yolda gittim ufacık dereye çarptım ya lan. Ola oğlum. Yine başladık ya. Yine başladık. Vallahi yine başladık. Hayvan gibi yolda gittim ufacık direğe çarptım ya. Şimdi geri çık tamam.
Who taught you to drive?
Aa, sövdü. Hak ettim ama yapacak bir şey yok. Adam sövmekte haklıydı yani. Allah'tan silah çıkarıp iki tane sıkmadım kafamıza. Ha diğer videoları izlerken dikkat ettim abi. O bizim hani bir tane de arabayı tamir et muhabbeti vardı ya. Onun sebebi polislermiş arkadaş. Kanka kaç. Seni uyardım. Ben vallahi uyardım. Ha tamam. Nereye gidiyoruz? O iyi, dümdüz yol var önümüzde. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok kanka.
Buradan doğru yardırırım ben şimdi. Vitese 5'e takarım. Egzozdan cayır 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 duman ata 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 gideriz abi, sıkıntı yok. Kornayı çalalım, ne olur olmaz. İyi, polisler karışmadı. Ulan jant kapağım yine gitti ya. Neyse problem yok. Takıl takıl gel peşime takıl. Bir sen eksiksin amına koyayım, sen de gel. Kankam ben şuradan doğru geçsem. Ay bu Joe'nun maceralarını biraz daha böyle değişik şekilde yapabilirdiniz arkadaş. Böyle ananı satayım. Hani böyle biraz daha psikopat psycho bir şekilde yapabilirdiniz yani. Neden yapmadınız ki anlamıyorum. Hani bir yerden getir götür. Bak o tren görevi güzeldi mi sen? Başarılıydı yani. Dostum kaç, hayatını yükleyecekler. Kaç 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 kaç. İn arabaya bin. Bir de güvenli bölge muhabbeti çıktı başımıza. Bin. Hayır zaten olaya karışmadık. Amına koyduğum güvenli bölge ne? Olaya karışsam tamam. Ayrıca o zaman evine telefon kulübesi mi? Telefon yok mu amına koyayım ya? Ara konuş Giuseppe sen de kardeşim. De ki bak de kaç de polisler geliyor de hayatını öpecekler de. Lütfen. Lan yaktığımız mazot parası değil ya. Aa buradan da pardon. Kanka.
Another day, another trip to the body shop.
Ah yetiştik yetiştik yetiştik. Sıkıntı yok, yetiştik. Göreve bak. Şehri dolaştık geldik. Görev mükemmel. Bu görevi tasarlayan arkadaş harika biriymiş. Ona çok teşekkür ediyoruz yani. Böyle mükemmel harikulade fevkindeki görevler için çok teşekkür ediyoruz. Bir edik aldım. Şu arabayı bir yapam. Pok gibi param var. Bu da parayı ne yapacağız? Gel hadi gel.
Shit.
Gir kaportacıya.
Hey.
Selam dostum, ne haber? Hayat nasıl gidiyor?
Something I can do for you? Hey, you looking for a new set of wheels?
Jantlar değiştir. Hop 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 hop.
Take your pick, pal.
Abi biz yarışçıyız. Yarış devam.
We can paint it any color you like.
Boyalan hadi.
Take your pick.
Bu da güzel. Tok rengi.
Here you go. Pick a design.
Charlie'yi seviyorum ya. Hoşuma kaçıyor. Plaka güzel. Plakaya gerek yok. Şu ESC tuşunu oraya yapsaymışız iyiymiş.
Bring it by any time.
Hani bu menülerden de ESC'ye çıkabilsek çok güzel. Şimdi Eddie'ye gideceğiz abi. Eddie'ye gideceğiz de şu görevlerden artık bir kurtulmamız lazım yani. Bitirmemiz lazım şu DLC'yi. Kapattın mı? Ay işin sıkıntısı ulan otomatik kepek o zamanlardan varmış. Seneler 1940'lar ama otomatik kepek var amına koyayım. Bizim Türkiye'de daha 10 yıldan beri var amına koyayım. Devam. Aynen. Taksi. Aferin koçum. Böyle tepki ver, aniden çıkıp gelebilirim, çarparım vallahi ben. Bu Ege'nin görevleri de hep onu getir, bunu getir. Yok benim karıya sarılmışlar. Bu neymiş? Joe! Pisliğin teki içindeki silahları boşaltmamıza fırsat kalmadan zırhlı kamyonlarımızdan birini yağmaladı. Muhtemelen işlerinden birisi. Bu tür şeylerin zamanı değil. Ne yaptığın, kimi öldürdüğün umurumda değil. Ben sadece silahlarımı geri istiyorum. Şimdi Eddie'nin silahlarını çalanları git bul getir onların hepsini diyor. Zırhlı kamyonu alacağız. Okey. İner misin? Kamyon. Aa yakınmış. Kanka orası baya kalabalık yalnız. Onlar beni öper. Vallahi öper.
Suspect is about 6 feet tall, average size. Copy that. We got a homicide here. Suspect is armed.
Oğlum ölün lan.
Roger that.
Koş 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 koş. Anasını siktik piyasanın.
Zırhlı olduğu için. Zırhsızlar bir şey fark etmez galiba. Oğlum görev çok güzel oldu lan. Arabayı kendime cover aldım. Çat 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 çat.
All units, code green, back to the station.
İyi, plakamı alamadılar, sıkıntı yok. Hay ananı sikeyim. Niye gideceğiz? Yukarıdan yol var mı? Yok. Sike sike buradan gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Lastikler.
Suspect is about 6 feet tall, average size.
Oğlum nasıl bir zırhlı kamyon yaptınız ama.
Copy that. Officer down! Officer down! Shoot this asshole!
Git oğlum git git.
10-4.
Tamam, bitti mi görev? Sağ ol Hediye. Çok harikaydı görevimiz kanka. Şimdi ne yapıyoruz? Bitti mi lan? Görev bitti. Allah Allah. Allah Allah. Kıyafetçiye gidelim bari. Bir üstümüzü başımızı değiştirelim.
All units, code green, back to the station.
Arka lastik patlamış ya. Arka lastiğini ara patlattınız amına koyduklarım. Hayır, arka lastiği nasıl patlattılar cidden?
What can I do you for, pal?
Tamam, başka bir işim yok dostum, sağ ol.
Bring it by any time.
Üstümüzü başımızı değiştireceğiz. Evet, üstümüzü başımızı değiştireceğiz. Biz şuraya gidelim kanka. Biz en güzeli buraya gidelim. Yakın gözüküyor ama uzak mesafe gibi lan. Ay. Evet abi, üstü başı değiştireceğiz. İki görevi bitirdik. Selamünaleyküm.
If you like what you see, let me know.
Nasılsın? Ben de iyiyim, sağ ol. Ver ya derim olsa.
Great choice. You'll be very happy with these.
Sakın içime pembe gömleği verme ama. Tamam dostum, bu da güzel. Harikayız. Mükemmel. Görüşürüz abla.
Enjoy your.
Bakayım. Hala görev yok mu ya? Allah Allah. Ananı. Giuseppe'nin taburda görevi varmış. Evet arkadaşlar, onu da bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Onu bir sonraki bölümde yapalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok dikkat edin.